Hazırım, evet hazırız. Talk show. Talk show. Evet. Talk show dediğiniz şey nedir acaba? Biz neyiz? Biz neyiz? Biz de talk'uz, biz de şovuz. Allah Allah, Allah Allah. Hazırız, evet. Delirtiyorsunuz insanı. Ondan sonra deli değişik. Çok da acayip bir şey yani. Kuliste bekliyoruz. Makyaj yap, makyaj bize ters. Hani ters deyince o tersin e'si böyle bir ince olunca şey. <laughs> Yana yana söndü. Bir baktı şöyle, bir durdu, bir baktı. Yana yana söndü yüreğim. Benim sonum sende. Programı ya, benim albüm yeni çıkmış sonuçta. Sen bana niye artistlik yapıyorsun ki? Ya hazır mısın? Ben hazırım. Sen hazır mısın? Acaba sen hazır mısın? Topta şov. Evet, kulisteyiz. Şu an kulisteyiz. <laughs> Kulisten konuşuyoruz. Ben özür dilerim. Ben kafam karıştıysa demek. Merhaba, kulisteyiz. Sesimi de çok, çok da ayarlayamıyorum. Arada şivi de giriyor ama şivi niye giriyor? Şivi girmem. Evet. Ne yapacağım bilmiyorum. Ne o? Tamam da hazırım. Çekiliyor. Anladım. Evet. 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 Talk'ta show. Show'da talk dediğimiz bir noktadayız şu anda. Saçmalıyorum. O nasıl bir yazı şeklidir ya? Saçmalıyorsun ne demek yani? Bu mu yani? Evet. Saçmalıyorum. <laughs> Yok, saçmalamıyorum. Saçmalamıyorum. Allah Allah. Talk show. Hazır mıyım? Hazırım. Evet hazırım. Onu da mı yazıyorsun? Hazır mıyım? Hazırım. Evet hazırız. Talk show.
Aman şaşırttın beni, aşka düşürdün beni. Aşk adamı ağlatır. Derd adam.